DJ Dikkat Fit Narkoz 35. Hadi çek baba. Hayata isyan. Derdim kederim zordayım usta. Soru cevap aşklar ben yine sorsa. Dargınım bugüne dönüyor dünya. Vurgunum sana bakışla kurban. Enkazı vurdu yıkık bir sevda. Mutluluk hayali uyandım rüya. İsmini yazdım kalbime odama. Aşkımız sevgimiz büyük bir dava. Yıkılan hayaller umutlar nerede? Haydi sen de git sevgin sahte. Derbeder ettin hep işkence. Benden bu kadar git güle güle. Bekledim gözlerim her güne isyan. Sıkıntı her gün zaman zaman. Yokluğun ölümdü bitirdin inan. Kefenimi hazırla ölüyorum lan.
Neden ağlıyorsun yüreğim? Nedir bu kızgınlığın hayata? Ne yüzün gülüyor, ne de zevk alabiliyorsun hayattan. Günlerdir kendi köşene çekilmiş, kaçıyorsun adeta insanlardan. Korkarcasına yarınlardan. Ölmeyi bile düşünüyorsun zaman zaman. Neden? Neden yüreğim? Yoksa baharını mı özledin? Fırlatıp atmak isterken onu yüreğinden, gölgesi gitmiyor mu gözlerinden? Yazık, yazık sana yüreğim. Oysa baharın seni çoktan unutmuş.